Merhaba arkadaşlar, bugün sikik bir oyunla karşınızdayız. D L S oynayacağız. Her dakika sinirden silip yüklüyorum. Bakın gene bug'a girmiş. Gördüğünüz gibi. Neyse. Şimdi başlayacağız. Bir dakika. Şu şu dizilişle oynayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunların inadına hatta düşük kadroyla gireceğim. Hatta yok, boşver düşük kadroyu. Zaten rakip bizden üstün oluyor her türlü. Sinir bir, çok sinir bir şey. Değil mi arkadaşlar? Şimdi dur. Tamam, böyle başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gıcık bir oyun bu. Sinir bir oyun. Kanser eder insanı, değil mi arkadaşlar? Dur. Şu düğmeleri büyük yapalım.
Three forward midfielders supporting the lone striker.
Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Artık dört dört ikide de açılmayacaksan siktirsin götünü bu oyun. Bak. Bak, alakasız kişileri veriyor bak. Saçmala. Aynı yorumlarda yazıldığı gibi.
It was good, but the keeper reacted quickly.
Amına koyayım, içeride çekeceğim video, kişiler var. Lak ya, değiştirmeyeceğim diziyi, siktir git amına koyayım.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Bak bak bak. Amını siktiğimin oyunu. Amına kodumun orospu evladı. Yapanını sikeyim ben bu oyunu. Mantığını sikeyim, beynini sikeyim. Bak bak, saçmalığa bak. Oyuna küfür ediyorum, yanlış anlanmasın. Orospu çocuğu bu oyun. Bu oyun. Adı D L S değil, orospu çocuğu adı olsun. İşte böyle sikerler. Bir tek forvet gol atıyor bu dizilişlerde. Başka da diziliş yok. A- açılmıyorlar başka dizilişte arkadaşlar. Bak. Bak saçmalığa. Hah, şansa geçti vallahi. Ya ay ay. Amını sikeyim, ayağını sikeyim. Amına kodumun pezevenk orospusu. Bak. Çok gıcık bir oyun. Beynini sikeyim. Bak bak bak. B'ye tıklıyorum, bak nereye gidiyor. Valla bu zaten telefonu çizdim bu oyun yüzünden. Bu amına kodumun çocuğu ne biçim yapmış oyunu. Bak. Bile bile açılmıyorlar. Açık olmayan yerlere geçiyorlar. Kasten yapılmış. Vallahi arkadaşlar ciddiyim, kasten böyle yapılmış. Sırf insanlar sinirden telefonu şey yapsın diye. Bak bak. Beynini sikeyim. Yapacakları oyunu sikeyim.
Kaçmıyor ki. Ya yok, böyle saçmalık olmaz gerçekten ya. Al, al amına koyayım. Bak. Bak böyle yaptım. Amına kodumun çocukları. Orospuca bir oyun. Ya siktir git lan. Siktir git.